Türkiye'de çok farklı nedenlerden, sadece ekonomik değil, sadece sosyal değil, kültürel, bu topraklar üzerindeki inançlar, bunların yansımaları, ailevi kültürler, en küçük aile kurumunun içinde yetişme şartları, çevre faktörleri, bölgesel faktörler, bunu çoğaltabiliriz. Her coğrafyanın kendine göre sorunları vardır. Ama Güneydoğu coğrafyasının kaderi farklıdır. Marmara'nın, Trakya'nın farklıdır. Oranın sorun alanı ayrıdır bir kadın için, buranın ayrıdır. Çukurova başkadır, Karadeniz başkadır. Buna böyle bakmak lazım. Zaten dün faaliyete aldığımız Sosyal Politikalar Ofisi aslında bütün yaptığı çalışmalar nihayetinde geliyor aileye, kadına, çocuğa, yaş almışa, dezavantajlı bireylere, onlara dayanıyor. İşte yaptığımız bu tüm uygulamalar Türkiye'de kadınların en büyük sorun alanı olan kadına yönelik şiddeti, aile şiddeti önleyecek temel çalışmalar olarak görüyorum. İktidarın boş bıraktığı alanları iki bin on dokuz yılından bu yana Cumhuriyet Halk Partili başta büyük şehirler, il belediyeleri, ilçe belediyeleri olmak üzere bu devletin, bu devlet sisteminin bu kurumları, belediye kurumları dolduruyor. Belediye kamu kurumları içerisinde halka en yakın organize, manevra kabiliyeti yüksek, halka çok çabuk ulaşabilen, efektif işler yapabilen kurumlardır. Asıl iktidar yerel, yerel iktidardır. Zaten yerel iktidar olamıyorsanız genel iktidar olamazsınız. iki bin on dokuzdan bu yana bu algılar tuzla buz oldu. Neden? Cumhuriyet Halk Partili belediyeler doğru politikalar uyguladı. Halka gitti. Ailesine girdi. Bir belediye haneye girmeli. Sosyal politika dediğiniz budur. Sosyal politika yapıyorum demekle olmuyor. Gıda dağıtıyorum, hayvan dağıtıyorum. Bunun sürdürülebilirliği yoksa, takibi yoksa, geri dönüşü yoksa, halka teması yoksa, halkla gidip sohbet etmek yoksa, kalbini açmak, sevgini vermek yoksa lafı güzaftır bu projeler. Sadece şekil şartını yerine getirirsiniz.
Gerçekçi politikalar iki bin yirmi dört otuz bir Mart'ında kendini ortaya çıkardı. Biz tüccar değiliz. Biz iş insanı değiliz. Biz kamu yöneticisiyiz. Biz kar amacıyla hizmet yapmayız. Ama mesele halka hizmet, sosyal politika olduğu zaman bizim yönümüz bellidir. Biz sosyal demokrat siyasi görüşe sahip, kimliğe sahip insanlarız. Bizim uygulamalarımız halkçı politikalardır. Sosyal demokrat politikalardır. Bundan taviz vermeyiz. Biz kafeler açıp, restoranlar açıp ya da iş yerleri açıp eşimize, dostumuza, arkadaşımıza rant alanlar yaratmak için göreve gelmedik. Biz halkın malı olan sahilleri halka açmak için geldik. Halkın parasını halka harcamak için geldik. Halkın parasıyla lüks oteller yapıp, mekanlar yapıp, işletmeler yapıp onu yandaşlarımıza ucuz ucuz kiraya vermek için gelmedik. Halkın parası önemli, değerli. Belediyeler mali disiplinini sağlamak zorundadır. Ve personel rejimini iyi yönetmek zorundadır. Liyakatlı kadrolar çok başarılı belediye başkanları yaratır. Bir başına belediye başkanının başarı sağlaması beklenemez, düşünülemez, eşyanın tabiatına aykırıdır. Belediye başkanı beraber çalışma arkadaşlarıyla yürümek zorundadır. Benim giyimim, kuşamım, renk seçimim, oturmam, kalkmam, insanlara karşı nezaketim, asaletim kente yansır. İşte bütün bunlar, bütün bunlar halka dokunan politikalarla birleşiyor, bütünleşiyorsa çok iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. iki bin on dokuz yılında aradan beş yıl geçti. beş yıl sadece Türkiye'nin tarihinde değil, dünya tarihinde en önemli olayların yaşandığı bir süreçti. Pandemi dünyayı etkileyen bir süreçti. Pandemi sonrası ekonomik kriz, küresel ekonomik kriz dünyayı etkileyen bir süreçti. altı Şubat depremleri onun iç ekonomiye yansıması ve bunun sonucunda kriz çok önemli bir süreçti. Büyükşehir belediyeleri başta olmak üzere hükümetin uyguladığı baskı politikaları, operasyonlar, siyasi operasyonlar, yıldırma, bıktırma, el çektirme operasyonları çok önemli konulardır. Buna rağmen, her şeye rağmen beş yıl süre içerisinde topu topu hesap yaptığımız zaman iki buçuk yıl, üç yıl belediye başkanlığı yapma imkanı bulduk. En az iki yıl krizlerle uğraştık. Ama ona rağmen Milliyetçi diye anılan bu kentte aslında her rengin, her çeşidin sekiz siyasi partinin olduğu bu kentte yaklaşık olarak hem on beş puan oy artışıyla yüzde altmışa varan bir oyla on kişinin altısının oyunu almak uyguladığımız doğru politikaların bir sonucudur. Nokta. Biz yönetime geldiğimizde Mersin'in sosyoekonomik, sosyokültürel yapısına baktık ve öncelikli olarak sosyal politikalar dedik. Toplamda sosyal politikalar deyince beş daire aklıma geliyor. Bir tanesi bugünkü toplantının teması olan Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı. Biz iki bin yirmi yılında kurduk. Gelir gelmez. Hatta iki bin on dokuz yılının sonunda. Tabii ki prosedürü var. Meclisten kabul edildi, geçti. İkincisi Sosyal Politikalar Daire Başkanlığı. Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı. Üçüncüsü Engelliler ve Sağlık Daire Başkanlığı. Dördüncüsü Sosyal İşler ve Kültür Daire Başkanlığı. Beşincisi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı. Bütün bunların yolu aileye çıkıyor, kadına çıkıyor. Toplamda yüz elli sekiz projeden bahsediyorum. Uygulamada olan yüz elli sekiz projeden yerel eşitlik eylem planını yaptık, bitirdik ve denetlenebilir yaptık, izlenebilir yaptık. Bu önemlidir. Yine bu beş dairemizin bu yılki bütçesi dokuz yüz on dört milyon beş yüz yirmi bin, bin T L'ydi. iki bin yirmi dört yılı tahmini bütçesi. Bu da yüzde doksanın üzerinde gerçekleşir. Gelecek yıl için yüzde altmış üç nokta otuz altı artışla bir milyar dört yüz doksan dört milyon liraya yükselttik. Direkt aileye, kadına, çocuğa, yaşlıya, dezavantajlı gruplara dokunan bu dairelerimiz bu projeleri uygulasın diye yaklaşık olarak bir buçuk milyar T L bütçeye para koyduk. Oysa bizim kümülatif anlamda Mersin Büyükşehir'in bütçesi bir önceki yıla göre yaklaşık olarak on dokuz milyar yedi yüz elli milyondan otuz milyonlara, yirmi dokuz milyonlara yükseldi. Yani yüzde elli bir artış olmasına rağmen iki bin yirmi beş iki bin yirmi dört tahmini bütçeler arasında sosyal politikalarda biraz daha farklı davrandık. İşte bu politikalar her haliyle bir haneye giriyor. Bu dairelere ne versek helaldir.
Hedefimiz kadın personel oranını yükseltmekti. yüzde on sekizlerden yirmi beşe çıkardık. Şu anda kadın dairesi, daire başkanları içinde kadın daire başkanlarının oranı yüzde yirmi iki nokta dört. Şube müdürleri içerisinde yüzde otuz beş. Gönül istiyor çok daha fazlasına. Kadın her yerde olsun. Siyasette olsun. Çalışma hayatında olsun, sosyal hayatta olsun, kültürel hayatta olsun, her yerde olsun. Elbette ki bugünden yarına kadın sorununu, kadına şiddet sorununu, kadına yönelik cinayetler, kadın cinayetleri sorununu çözmek mümkün değil. Ama bu projelerle kadınların ekonomik özgürlüğünü kazanmalarına yardımcı olmak, onların yanında olarak, onlarla dost olarak, onlara psikolojik olarak yanımızda devletin bir kurumu, belediyemiz var. Belediyemizin bürokrasisi ve başkanımız var hissiyatı bile onun birçok üzüntülü olaylar karşısında özgüvenini arttırır ve ayakta kalmasını sağlar. İşte bütün bunları topladığınız zaman biz Türkiye'yi yönetmek istiyorsak yöneteceğiz. Çok değerli kadrolar var. Açığa çıkmamış potansiyeller var Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Biliyorsunuz bizim Toros dağlarımız var. Antalya'dan gelir, böyle doğuya doğru uzanır. Bazen retorikte Torosları tanımlarken dünyanın en yakışıklı dağları derim. Bunu içimden gelerek söylerim. Bizim içimizdeki bu çalışma arkadaşlarım, mücadele arkadaşlarım, aynı düşünce doğrultusunda dünyaya baktığım arkadaşlarım değil Türkiye'yi, dünyayı yönetir. Ama onlar işte o Torosların tepesinde nadide bir çiçek, belediyeler olarak halkın onları keşfetmesini biz sağlayacağız. Seçim ne zaman olacak bilmiyorum ama şunu çok net biliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarının ana taşıyıcısı bizler olacağız. Belediye başkanları, belediye bürokrasisi, belediyenin hizmetleri, belediyenin halka dokunması.
Mersin sosyal politikalarda farkındalık yaratmış bir büyük şehirdi. Biraz önce değerli başkanımızın belirttiği gibi yüzde kırk beş ile beş yıl içinde oyların yüzde altmışa çıkıyor olmasının altında yatan nedenlerin mutlaka konuşulması gerekiyordu ve buradaki başarı hikayesinin mutlaka diğer belediyelerimizde aktarılmasına ihtiyaç vardı.
Özellikle de kentin yoksul mahallelerinde hayata tutunmaya çalışan aileleri güçlendirmek için onlara başta eğitim olmak üzere, okuma yazma kursları olmak üzere, meslek edindirme kursları gibi sonrasında da istihdamda öncelikli saymak bizim temel politikamız olmak zorundadır. O nedenle ben bir kez daha Sayın Vahap Seçer'in başkan, başkanlığındaki Mersin Büyükşehir Belediye'mizin tüm çalışanlarına teşekkür ediyorum. Dün bize yapılan sunumda sosyal politikalar adı altındaki konu başlıklarını görselde verdiklerinde benim böyle anında bir fotoğraf çekip onu beynime kaydetmek gibi bir özelliğim var. Ama yüzlerce konu başlığı ile ilgili çalışma yapıldığını gördüm. Bir kez daha ev sahipliğiniz dolayısıyla Sayın Vahap Seçer ve Mersin Büyükşehir Belediye'mize ilk toplantımızı gerçekleştirmen ev sahibimiz Adana Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve değerli konuklar hepinize saygılar sunuyorum.
Evet, demokrasi yerelden başlıyor, demokrasi mahallelerimizden başlıyor, kırsaldan başlıyor ve en önemlisi de demokrasi kadınlardan başlıyor. Anayasamızın ikinci maddesinde de söylendiği gibi Türkiye Cumhuriyeti insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Bu planı toplumsal cinsiyet eşitliği perspektifi ve hassasiyetiyle hazırlayan belediyelerimizden biri de ev sahibimiz Mersin Büyük Belediye'miz ve Başkanı Sayın Vahap Seçer'dir. Katılımcı demokrasi anlayışıyla Mersin'i yönetebilmek için inisiyatif alan, detaylı ve başarılı bir eylem planını ortaya koyan, kadın dostu, kadınların yüzünün gülümsediği, kadınların balık tuttuğu, kadınların güvenli, huzurlu bir şekilde bisiklete bindiği sahilde, kentte bir, bir Mersin yaratmışsınız iki bin on dokuzdan bu yana Sayın Başkanım. Evet, bunun için de ayrıyeten çok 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 teşekkür ediyorum tüm kadınlar adına.
Ben de bu anlamlı, tam gündemin tartışmalı konuları olan iki konunun tartışıldığı bu toplantıya hem çok teşekkür ediyorum davetiniz için de sağ olun. Hem kadına şiddetin hem yoksulluğun tartışılacağı bir toplantı, tam da gündem. Bu toplantılar çok önemli. Buradaki amaç belediye başkanlarının yaptıklarını söylemek falan değil. Buradaki amaç değişik uygulamaları anlatmak ve bir belediyenin öbür belediyenin yapmadığı uygulamayı, uygulamayı alıp kente taşımak.
ve tanışmak. Bu çok faydalı. Biz kadına önem veren bir siyasal görüşe sahip olduğumuzu söylemekle değil, pratikte anlattık.
Kadının sosyal hayata katılımı en fazla talep aldığımız konulardan, kadının sosyal hayata katılımı konusunda çok ağırlıklı olarak çalışıyoruz. Kadının özgürleşmesi temel amacımız. Kadının özgürleşmesi çalışmaları yapıyoruz. Katılım konusunu çalışıyoruz. Sivil derneklerle, platformlarla ve e, muhtarlarla dahil olmak isteyen herkesle kapsayıcı bir anlayışımız var ve kadın dostu belediye olmak için çaba sarf ediyoruz. İlk çalışmamıza hemen yerel eşitlik eylem planımızı hazırlamaya başlamakla e, başladık. Yerel eşitlik eylem planımızın birincisi iki bin yirmi bir yılında hazırlandı. Kadına yönelik şiddeti önleme ve kadının güçlenmesi çalışmalarında e, baro ile hukuki yönlendirme üzerine bir protokol hazırladık. Şimdiye kadar otuz birim açtık. otuzunda da eşit kütüphane oluşturduk. Eşitlik üzerine kitaplarımızı yaygınlaştırıyoruz. Hepimizin gördüğü üzere bütün bu şiddet olaylarının genel iletişim probleminden kaynaklandığını, sosyalleşme eksikliğinden kaynaklandığını biz ilişkilerimizde insanların içine kapanmasından, tanık olduğumuz olaylardan görüyoruz ve psikologlarımızla birlikte çalıştığımız psikologların da doğrudan önerdiği şey tüm atölyelerimizde öz şefkat eğitimleri, bu konuya ağırlık vereceğiz. Sağlık eğitimlerimiz var. Bireysel sağlık, ev içi sağlık, ev kazaları, bu eğitimlerimize devam ediyoruz. Anne destek programımız, baba destek programımız mevcut. Ee, baba destek programını AÇEV'le yapıyoruz. Çok etkili bir program. Kadın hakları eğitimi, çocuk hakları eğitimi daha çok atölyeler içerisinde veriliyor. Biz kadınlara çocuklarının e, siber güvenliğini sağlamaları için de hem eğitimler veriyoruz hem de e, teknoloji eğitimleri kendilerine talep ettikleri aktarıp atölyelerde açıyoruz.
Yine kurs merkezlerimizde sadece ders yapılmıyor. Onlara ücretsiz soru bankası kaynaklar, rehberlik çalışmaları, bilgi yarışmaları, konserler, motivasyon etkinlikleri, özellikle her öğrencinin hanesine girerek ev ziyaretleri. Bu da çok kıymetli bir çalışma. Ee, burada ayrıyetten belirtmek isteyeceğim bir konu daha var. L G S kurs merkezlerimizde okullardaki öğrenimini sabah yapan öğrencilerimiz kurs merkezlerimize geliyorlar. Aşevimizden ücretsiz gelen ücretsiz yemeklerden yiyorlar ve bizim kursumuzda bu şekilde devam ediyorlar. Eğer öğrencilerse bizim kurs merkezimizde sabah kurs alıp yemeklerini yiyip okullarına öyle gidiyorlar. Bu hizmeti de kurs merkezlerimizde veriyoruz.
Merce Öğrenci Danışmanlık Merkezimizde de psikolojik destek ve rehberlik hizmetimiz var. Yine öğrencilerimize ücretsiz e, barınma, kahvaltı, akşam yemeği e, sağlamış olduğumuz yurt hizmetimiz var. Yine iki üniversite, devlet üniversitesi önünde vermiş olduğumuz çamaşır kafe hizmeti. Çamaşır yıkarken çocuklarımız aynı anda vakitlerini geçiyorlar, derse çalışıyorlar ve spor, sanat faaliyetleri de gerçekleştiriyorlar.
Biz ücretsiz olarak bu hizmeti hastalarımızın evlerine giderek onların ev ortamlarında verdiğimiz bir sağlık hizmetimiz ve özellikle hastalarımız tarafından çok rağbet görüyor. Bu sayede birçok hastamız yatalak durumdayken, yürüyemezken, kendi e, kişisel bakımlarını bile yapamazken yatağa bağımlı olmaktan kurtularak kendi fiziksel aktivitelerini ve günlük yaşam becerilerini sürdürmeyi başardılar. Ee, evde bakım hizmetimiz de yine evde sağlık hizmetlerimizle bütünleşik bir hizmetimiz. Yine kendi öz bakımlarını yapamayan hastalarımız ve vatandaşlarımız için, engelli, yaşlı, bakıma muhtaç hastalarımız için kendi kişisel bakımlarını yine ev ortamlarında veriyoruz ve ev ortamlarında bu hizmetlerimizi sürdürüyoruz. Bir başka e, hizmetimiz Alzheimer, Gülümse Alzheimer Yaşam Merkezimiz. Gülümse Alzheimer Yaşam Merkezimiz özellikle birinci evre Alzheimer hastalarına hizmet veriyor. Gündüzlü bakım merkezi şeklinde çalışıyoruz.
Biz e, Mersin Büyükşehir Belediyesi kültür politikası olarak vizyonumuz katılımcı, kapsayıcı, bütünleştirici ve sürdürülebilir bir yaklaşım. E, bununla ilgili olarak biz kent bileşenleriyle beraber e, tüm dinamikleri bir araya getiriyor, fikir alışverişinde, görüş alışverişinde bulunuyoruz. Kentimizde sanatsal anlamda ve kültürel e, etkinlikler anlamında eksikleri, ihtiyaçları, yaklaşımları gözeterek bir analiz yapıyor. Hemen ardından da bunun üzerine bir çatı belirleyerek içerisinde projeler geliştiriyor, vatandaşlarımıza uyguluyoruz. Bu noktada yapmamız, anlatmamız gereken çok önemli iki tane yapımız var. iki bin yirmi Eylül ayında adımlarını attığımız M D K, Mersin'e Değer Katanlar ve arkasından oluşturduğumuz T D K, Tarsus'a Değer Katanlar yapımızı ifade etmek isterim. Burada bizim amacımız kentlilik bilincinin geliştirilmesini sağlamak, aynı zamanda kent elçileri yaratmak, yapılan etkinliklerde bir eşgüdüm yaratmak, bir çatı altında, bir şemsiye altında toplamak, aynı zamanda kente değer katmış kişi, kurum ve kuruluşların, e, tanınırlığını, ödüllendirilmesini, teşvik edilmesini, onurlandırmasını sağlamak amacıyla kurduğumuz ve elbette ki olmazsa olmazımız güzel Mersin'imizi ulusal ve uluslararası platformda daha görünür, daha bilinir hale getirmek amacıyla oluşturduğumuz kurullarımız. Çalışma ortamına ihtiyacı olan güvenilir, hijyenik, sağ, rahat bir ortam, e, istediklerinden burası da onlara çok da, e, if-, e, karşılık veren bir alan. Biz bu e, okuma salonlarımızda, yeni nesil kütüphanelerimizde ücretsiz çay kahve ikramı, sınırsız internet veriyoruz öğrencilerimize. Aynı zamanda Sosyal Hizmetler Dairemizden de yazları e, limonata, kışları da sıcak çorba ikramı oluyor gençlerimize. Bununla birlikte yetişkinlerimiz de rahatlıkla gidip bu alanlarda, e, kütüphanelerimizde kitaplarını okuyabiliyorlar. Ee, yine biraz önce bahsettiğim gibi bizim için yaptığımız her çalışmanın kaliteli olması, bir öncekinden daha iyisini yapmayı hedefleyerek oluşturuyoruz projelerimizi. Kent orkestramız, bandomuz, e, şu ana kadar şehir tiyatromuz ve halk dansları topluluğumuz pandemiye ve depremin olduğu e, dönemi de göz önünde, göz önünde bulundurarak şu ana kadar on sekiz oyunda üç yüz on altı temsil ve yaklaşık yetmiş yedi bin izleyiciye tiyatromuz ulaştı.